Düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü noktasında da e, çok tartışılacak tabii. Yani bir, bir görüşü e, baştan yok ediyorsunuz, zihinlerde hapsediyorsunuz. Böyle bir şeyi söyleyememe hali de e, değil mi? İnsanların kendilerini tarif edememeleri, düşüncelerini paylaşamamaları da kötü.
Tabii yani şimdi bu gerçekten sonuç, yani öncesinde planlandı, planlanmadı, bunlar gerçekten arşivler tamamen açılınca belki ortaya çıkacak ama e, sonuçları itibariyle çok büyük bir insanlık dramı söz konusu.
Tabii.
Anadolu'da o dönemde, yani Balkanlarda e, tüm yani o coğrafyaya yayılan işte bir çok kültürlü, çok e, dinli, çok etnik e, temelli bir imparatorluğun belki de artık zaman aşımına uğramış e, özelliklerinin o dönem için tabii e, çöküşünde yaşanan çok büyük dramlar söz konusu. İşin içinde Hazar petrolleri var, Kuzey Irak petrolleri var, başka her türlü e, belki de e, ideolojik sapmalar da olabilir, bilemiyoruz. Yani, yani yeterli belge belki var, belki yok ama e, yani bu tartışma sonuç itibariyle büyük bir e, faciayla e, sonuç e, ortaya çıkmış, tarihe kaydolmuş.
Hı hı hı.
Bunu inkar yok. Yani inkar denen Fransa'daki negasyon, inkar e, kavramı e, çok farklı bir şey. Bu tamamen e, Avrupa'daki e, neonazi veya aşırı sağcı yaklaşımların e, Yahudilere hiçbir şey yapılmamıştır, gaz odaları fasofisodur, bunlar tamamen bir dezenformasyondur diyen yaklaşım.
Evet, evet.
Bununla Türkiye'deki tartışmanın alakası yok.
Bu yok, doğru.
E, bunu aynı kefeye koymak gerçekten e, Fransa'da da çok geniş bir kesimi, yani medyada olsun, her tarafta olsun çok derin olarak rahatsız ediyor. Ama tabii iki turlu, şimdi burada Türkiye'de yakında ilgilendirecek olan bir konuya geliniyor aslında. İki turlu Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tura iki aday kalıyor.
Evet.
Şimdi iki aday, yani ya yazı ya tura.
Doğru.
İki aday. Yani ikisinden biri mutlaka kazanıyor. Dolayısıyla bir oy fazla kazanan kazanıyor. Üçüncü bir aday yok.
Hı. Böyle şeylere de onun için ihtiyaç duyuyor, değil mi?
Ha. Şimdi dolayısıyla orada bir oyun e, önemi oluyor. Böyle bir yasa geçti diye buna çok kızıp oy vermeyecek olanlar mı daha fazla, oy verecek olanlar mı daha fazla, bu hesaba giriyor.
Hı hı.
Ve bu hesabı da e, etnik Ermeni oylarından yana yaptığı anlaşılıyor Sarkozy'nin, ki Fransa'daki çok tanıdığımız birçok e, çevre var.
Doğru.
E, sırf yani bireyler olarak değil, e, toplumlar olarak, cemaatin değişik parçaları olarak e, işte bu kadar da böyle bir blok halde e, bu yasayı geçirir diye Sarkozy'ye oy verme eğilimi de yok üstelik. Kaldı ki sosyalistlerin de bir e, de, de destek gördüğü yasa. Dolayısıyla e, yani hani onlar da bunu sıfırlamak için Sarkozy'nin girişimine fazladan Ermeni kökenli oy getirmesi, etnik oy diye. Yani bu çok tehlikeli bir oyun, bunu söylüyoruz.
Doğru, doğru, doğru.
Cumhuriyet değerleriyle Fransa'nın, Avrupa değerleriyle çelişkili bir durum söz konusudur. Ee, anladığımız kadarıyla yani bu işin yani entelektüel tarafında veya ekonomik tarafındaki gerekçeler ve tartışmalarda e, İbre tamamen yani bizim de savunduğumuz görüşlerden yana. Fakat bu siyasi oy hesabı tarafında işte ortaya çıkan bir cumhur, Cumhurbaşkanı bir daha seçilmek isteyen zat diyor ki ben seçimleri kaybettikten sonra e, ha Türkiye ile ilişkiler bozulmuş ha bozulmamış.
Hı hı.
Bırakın da seçim kazanayım sonra düzeltirim havası yaratıyor. E, ta gerçekten e, tarihsel e, sorumsuzluk e, örnekleri için ibret verici bir vakadır.
Doğru. Yani her şeye rağmen geçecek gibi görünüyor değil mi? Yani başka bir e, şeyi yok şu anda bir ihtimal.
Senatoya gidecek sonra.
Hı hı.
Senato aşamasında çok farklı olabilir.
Hı hı.
Çünkü senato aşamasına geldiğinde, şimdi önce meclisten geçiyor. Bize de eskiden hani senato vardı.
Hı hı.
Ona benzeyen bir sistem aslında Fransa'da ki senato, Amerikan senatosundan da farklı.
Evet, evet.
Şöyle gelişiyor olaylar. Meclisten sonra senatoya geldiğinde senato aynı metni aynı şekilde onaylarsa tamam artık işte yürürlüğe doğru gidiyor.
Hı.
Ama senato oraya bir yerine bir virgül koyarsa, burada bir yazım hatası var bile dese, bırakın hani içerik değiştirmeyi, tekrardan meclise gidiyor.
Hı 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 hı.
Tabii o sırada seçim dönemi, e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri var Nisan sonu ve Mayıs başında iki turlu.
Evet.
Hemen akabinde Haziran'da meclis seçimleri, o zamana kadar yasalaşmayan şey, e, taslak gündemden e, düşüyor. Hani daha yüzde yüz böyle bir şey olacağı yok ama bizim söylediğimiz şey ha, olmuş olmamış meselesi, böyle bir sürecin yaşanıyor olması abes.
Yok. Yaşanıyor. Doğru, doğru. Ee, TÜSİAD e, Uluslararası İlişkiler Koordinatörü ve A B Temsilcisi Bahadır Kaleağası, çok teşekkür ediyoruz efendim katkılarınız için.
İyi günler Sayın Güner.
Sağ olun. Sağ olun.